Arkadaşlar tekrar merhaba. Ee, yeni güncelleme bugün geldi de şöyle bir e, önden bir bakalım istedim beraber. İlk olarak şöyle bir etkinlik görevi gelmiş. Şuradan ben yapmıştım zaten. Girdim. Haklarımı harcadım. Şuradan bir açalım bakalım iyi bir şey alabilecek miyim? Evet, çok kötü gidiyoruz. Klasik. Benim şansım hep böyle zaten. Ee, şuradan bir girersek şeye, bildirimlerde zaten Ultimate güncellemesinden bahsetmişti. Arkadaşlar bütün kostümler yüzde kırk indirimli. Şöyle bir kostümlere de girelim. Yani şuradan e, hazır bütün kostümler indirimdeyken e, alacaklarınız varsa alın. Şimdi ben Scarlet Witch falan alacağım da arkadaşlar, şimdi Scarlet Witch için yargım olmadığı için, yani elimde bir C T P olmadığı için almam gereksiz biraz, o yüzden almayacağım. Karacene ile Proxima'yı da kasınca alırım. Ee, onun dışında yeni gelen kostümlerden alacak mıyım diye bir bakacağım da. Henüz arkadaşlar yeteneklerini falan incelemedim. Bir ilk önce bakacağım iyi mi değil mi diye. Ona göre daha sonra almayı planlıyorum. Şu anlık almayacağım. Zaten daha altı günü var, acelem de yok. Şöyle bakmaya devam edelim. Ee, enerji bonus görevi zaten hani bu hepimizin de bildiği şey. Şuradan enerji harcadıkça ödüller alıyoruz. Ona da çok bakmaya gerek yok. Onu da tamamla-, tamamlarız zamanla. Şöyle devam edersek kostüm güçlendirme bonus görevi. Şu da bahsettiği şey. Şuradan bir saniye. Evet, bahsettiği de şuradan aynen şunların kostümünü alıp geliştirdiğiniz zaman size şuradan bir şeyler veriyor. Evet, galiba. Evet, şurada. Çok da iyi bir şey vermiyor arkadaşlar. O yüzden çok da kasmanıza gerek yok ya. Şu kostüm güçlendirme kitinden veriyor da o da çok önemli değil. Devam edecek olursak şöyle girelim. Güncelleme kahramanı büyüme bonus görevi. Aynen arkadaşlar, az önce gösterdiğim yer var ya, oradan gene, e, kahramanları falan kastıkça size ödül verecek. Ondan bahsediyor. E, her hesaba ödül gönderilecekmiş. Karantina madde ve non karanlık taşı. E, onu da geçersek karakter sıralama etkinliği ki o da şurada etkinlik. Evet, Quasar'la Blue Marvel. Şu iki karakterin sıralama etkinliği var. Ee, ben Blue Marvel'ı kasabilirim belki, bilmiyorum. Bu arada ödüle bir bakalım. Blue Marvel'da e, şey veriyor. Non taşı falan veriyor. Quasar'da şey veriyor. Kristal veriyormuş. Quasar'ı kasarsanız. Bakalım, ben de duruma göre kasabilirim. Yani iyi mi değil mi diye bir önce bakmam lazım yeteneklerine, ondan sonra. Şöyle devam edersek.
Uru çıkarma bedeli yüzde elli indirimli ama arkadaşlar bu on dördünde geliyor. Yani yarın geliyor. Arkadaşlar şimdi e, ben hesap incelemelerinde falan da bahsetmiştim. Hani bazen yanlış takılan urular var. Odin uruları falan. Şöyle direkt şöyle girersek. Atıyorum bende de Odin urusu bir tane takmışım. Mesela yani yanlış taktığınız bir Odin urusu varsa, özellikle güzel olan bir Odin urusu. Mesela şuradan çıkar dediğiniz zaman yüz kırk, bu yarı yarıya düşecek. E, buradan çıkarabilirsiniz. Eğer hani kristaliniz falan da varsa. E, o tür Odin urularını çıkarıp daha iyi karakterleri kullanabilirsiniz. Mesela çift enerji saldırısı, çift fiziksel saldırı falan yanlış karaktere taktıysanız ya da çift Y P, bunlar çok güzel Odin uruları. Bunları çıkarıp düzeltebilirsiniz. Ama yarın gelecek bu, dediğim gibi acele etmeyin. Sonra bakarsak, evet, uru birleştirme şansı, Odin kutsaması verme şansı artıyor. Ben de biraz denerim. Yarın geliyormuş bu da. Yarın biraz deneyebilirim bu da şansımı. Bakalım. E, ve son olarak Ultimate özel etkinlik bölümü. O da o bahsettiği de tabii şu. Yok pardon, değil. E, şu. Yani bunu da günlük yaparız. Sonra şöyle bir kostümlere girecek olursak. Kostümlere de bakalım istiyorum. Arkadaşlar beş yönü kostüm var. E, Blue Marvel, America Chavez, Captain Marvel, Kara Panter, Quasar. Arkadaşlar bunları şu anlık almayın. Ben bunların yeteneklerine iyi bir baktıktan sonra bir böyle bir ufak bir deneme falan yapacağım. Ee, ben de yani almayacağım, yeteneklerine bakmadan almayacağım da böyle bir e, iyi bir bakacağım ben. Bakalım nasıl, ona göre ben size söyleyeceğim. E, videomda falan da bahsederim ileriki videoda. O zaman alırsın. Zaten altı günü var. Hani kötü bir kostüm de alın istemiyorum. O yüzden acele etmeyin bence. Ee, bunun dışında evet bahsedeceğim bir diğer şey de arkadaşlar şuradan yoktur. Evet. Şöyle biraz gideceğiz. Sağa sona doğru. Gidelim gidelim gidelim. Evet. Arkadaşlar şurada Monica Rambeau gördüğünüz gibi geldi karakter. Ancak karakter e, pahalı, şey paralı bir karaktermiş. Yani e, günlük yirmi biyometrik paketinden alırsak şuradan. Evet şundan. E, yani doksan lira verip alırsanız alabilirsiniz. Öbür türlü alamazsınız. E, yani işte buradan doksan lira falan verirseniz anca alabiliyorsunuz. Yani doksan lira için değer mi arkadaşlar? Yani bilmiyorum, ben çok tavsiye etmiyorum. Bence hiç değmez. Arkadaşlar bu arada bu karakteri boyut görevini eklememişler. Yani şuradan sağ üstteki şeye tıkladığınız zaman buradan bazen şansınıza özel karakter alabiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi özel karakterleri sıralamışlar.
E, bu karakterlerden alabiliyorsunuz ama Monica Rambeau'yu bunun arası, bunların arasına eklememişler. Yani bu nedenle Monica Rambeau için para vermek zorundasınız almak istiyorsanız eğer. Arkadaşlar eğer, bu arada şunu da söyleyeyim. Eğer diyelim ki bu paketi aldınız, e, bir karakter falan kasmak istiyorsunuz. Arkadaşlar bir karaktere odaklanmayın ilk önce. Şöyle yapın. Bütün karakterleri açın. Eğer alırsanız bütün karakterleri açın. Daha sonra e, bu karakterleri kasmak istediğiniz zaman falan e, biletle falan kasarsınız. E, ele bilet geliyor sürekli hani. E, yani bilet elde etmek öyle çok zor değil. O şekilde biletle kasabilirsiniz. Şimdi bende bütün karakterler hepsi kategori iki bunların. Sadece şimdi Monica Rambeau geldi, bu yok. Spectrum yok yani. Ee, yani bu karakter için alır mıyım emin değilim. Yani almayabilirim. Bakacağız belki ileride. Ee, ama dediğim gibi bu karakteri almak için para vermeniz gerekiyor. Ama hani şey yaparsanız, hani illa da bu pa- paketi alacaksanız ilk önce bütün karakterleri açın. Hepsini. Ondan sonra e, geliştirmesi kolay zaten, çok şey yapmazsınız. Zorlanmazsınız. Aynı şey tabii ki günlük X geninde de geçerli. İlk önceliğiniz karakterleri açmak olsun. Yani ben sadece kristal paket alıyorum gördüğünüz gibi. Şu karakterlerin büyük kısmını da bir kere işte paket al- almıştım yani bir ara. Ee, bütün karakterleri açıyorum. Ondan sonra biletlerle falan basmıştım hep. Ee, yani çok kolay olmadı ama en sonunda bitirmiştim. İşte bu yeni karakter için yani ileride belki bakarım. Ee, eğer arkadaşlar hani derseniz ki ben iki paketi de almak istiyorum. Mesela e, yani onun yerine şunu alırsanız biraz daha iyi olur. Eğer öyle bir şey niyetiniz varsa hani derseniz ki ben para vereceğim falan. Çünkü bunda da arkadaşlar e, on dördüncü gün, e, gün girişte kategori iki seçici, seksen dördüncü günde de kategori üç seçici veriyor. Bunlardan birini kategori üç olarak alabiliyorsunuz. Yani içlerinde kategori üç olan karakterler var. Kim gibi mesela? Şöyle bakıyorum. Namor gibi örneğin ya da ya da başka var mı? Ee, aynen yani işte olan varsa da işte Carnage var mesela. Carnage falan da alabilirsiniz. Bilginiz olsun ama tabii biraz bu pahalı. Yani iki yüz seksen lira az para değil. Yani kafanıza göre. Evet arkadaşlar, ee, bu güncelleme notlarından da bu kadar. Ee, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.